Halil Recber piyasalardan herkese tekrar merhabalar değerli arkadaşlar. Biraz önce Euro dolar paritesinde bir on üç doksanlar bölgesinden verdiğimiz satış bir on üç elli bölgesine hedef olarak görmüştük ve şu an itibariyle elli beşler görüldü. Bu ne anlama geliyor? Evet, bizim satış dediğimiz nokta gördüğünüz gibi bu seviye. Şuradan tabii ki şöyle güncellememizi de yapalım. Güncellememizi yaptıktan sonra bahsetmiş olduğumuz seviyeler direnç olarak çalıştığı ve yaklaşık şu an elli beşin de altında, on üç, bir on üç elli beşin de altında. Bu ne anlama geliyor? En azından bizim satış verdiğimiz beşi ilk dakikaları geçtiği sırada satış verdikten sonra yaklaşık otuz beş pips satışı yakaladığımızı görüyorsunuz. Seans odası Euro dolar paritesi yorumumuzda bahsetmiştik. Hemen buradan tabii ki yine hemen hemen aynı dakikalar içinde bu defa gördüğünüz gibi sterlin dolar ile ilgili bir yorumda bulunmuştuk ve sterlin dolar için sabah on beş pips yakalamıştık. Bugün de yine ilk yükseliş sonrası, daha doğrusu son yükseliş sonrası gördüğümüz sterlin dolardaki bir yirmi dokuz elli altmış aralığından bir satış ihtimalinden bahsetmiştik. Bunun gördüğünüz gibi tam şu bölgeden, pardon özür dilerim, şu bölgeden bir satış önermiştik. Daha doğrusu satış gelebileceğini söylemiştik ve satış yapmıştık. bir yirmi dokuz altmış altmış beş bölgesiydi. Şu an itibariyle baktığımızda bir yirmi dokuz yirmi beş, yani burada da otuz beş pipslik bir satışı yakaladığımızı görüyorsunuz. Yani biz söyledikten sonraki satış hareketi ve aynı şekilde şu an geldiği seviye sterlin doların baktığımızda destek bölgesi olarak e, gelişebilecek bir yirmi dokuz otuzun da hemen altında olması önemli. Ve bir yirmi dokuz otuzun üstünde kalabilirse bir otuzları yarın denemek isteyebilir ama sonuçta biz bugün sterlin dolarda altmış pipslik bir dalgalanmayı yakalamış olduk. E, ve hemen E, petrol fiyatları ile ilgili yapmış olduğumuz yorumda da petrol fiyatlarında da e, kırk dört yüz ellinin üzerinde hareketli kırk dört sekiz yüz yedi yüz doksan e, bu bölgeye ulaşabileceğinden bahsetmiştik. Petrol fiyatlarına baktığımızda e, neredeyse e, nokta seviyenin görüldüğünü e, söyleyebiliriz. Yani hedefimize e, biz söyledikten sonra çok hızlı bir şekilde <coughs> ulaşan bir tablo gördük. Burada da kırk pipsin üzerinde bir hareketi yakaladığımızı söyleyebiliriz. Aynı şekilde e, altın fiyatları ile ilgili bugün gün içinde yine sabah bahsetmiş olduğumuz e, noktadan itibaren e, hemen şöyle bir tabloyu alalım. Sabahki yorumumuzda e, özellikle kırk dokuz elli bölgesinden oluşabilecek bir yükselişte ilk etapta hedefimizin ons altında bin iki yüz elli dört olduğundan bahsetmiştik ki e, tam bu nokta nokta olarak görüldü. Bakın rakamlar e, ne kadar birbiriyle e, çakışıyor ve uyumlu. E, ve e, aynı zamanda e, hisse senetleri açısından e, gün içinde yapmış olduğumuz yorumlara bakacak olursanız e, oldukça önemli e, dört beş hisseyi yorumladık ve burada da bir hariç hedeflerimize gün içinde ulaşıldığını e, görebilirsiniz. E, şimdilik e, bizim gün içi yorumlarımız seans odası bugün için tamamlanmış oldu. Ben e, herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.